Başka bir konu kadının e, saç boyatmasıdır. Bu boyatma iki nedenle olabilir. Kadının saçı mesela sarışındır. Daha başka eşinin beğeneceği bir renge çevirmek istiyordur. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Gerek kına ile, gerek başka bir kimyasal boya ile saçın boyanmasında bir sakınca yoktur. Sadece saçın siyaha boyanması eğer beyazlayan saçı gizlemek içinse bu hususta ulemanın ihtilafı var. Erkeğin bunu yapmasının caiz olmadığı kanaatindedirler. Kadına da bunu caiz değil. Beyazı siyaha boyamak yaşlılığı gizlemek için, yaşlanmayı gizlemek için yapılıyor genelde. Bu caiz değildir diyen var ama kadınlarda kadınlar için e, caiz görüldüğünü söyleyebiliriz. Yani kadın saçını istediği renge boyayabilir. Bu boyada şöyle bir sorun var. Çok sorulan e, konulardan birisi olarak karşımızda duruyor. Boya gusle engel mi? Boya eğer boyandığında saçın altında deride tabaka oluşturuyorsa, renk değil ama tabaka oluşturuyorsa, bu baş yıkanırken başın derisine su değmeyeceğini gösteriyor. Dolayısıyla o boya gusle engel olur. Gusle engel olunca kullanılması caiz olmaz. Hayır, boya renk oluşturuyorsa, saçın rengini değiştiriyor. O arada deriye değerse deride de kına gibi renk bırakıyorsa, bu renk deriye suyun ulaşmasına engel değildir. Dolayısıyla gusül açısından boyanın sakıncası yoktur. Bunu daha çok e, kimyasal olarak üretenlere sorup öğrenmek lazım. Zannediyorum boyanın, yani saça konan boyanın, gerek kına tarzı doğal bitkilerden elde edilen boyalar, bunlar birkaç çeşit oluyor, ve gerekse kimyasal yapılmış boyaların deride tabaka oluşturduğunu zannetmiyorum. Yani şu duvara sürülen plastik boya gibi, mesela dikkat edin, boya duvara sürülüyor, daha sonra rutubetten bir nedenle kağıt gibi kalkıyor oradan.
Eğer başa sürülen, yani saça sürülen boya, saça sürülürken derinin üstünde de öyle bir tabaka oluşturuyorsa o suyu geçirmiyor demektir. Tabaka oluşturuyorsa bu büyük oranda derinin nefes almasını da engelliyordur. Dolayısıyla sağlık açısından da bir sorun vardır. Bunu kullanılan boyayı üreten firmalara sormak gerekir. Zannım böyle bir tabaka oluşturmaması gerekiyor. Çünkü sağlık açısından bir sorundur bu. Ona izin verilir zannetmiyorum. Ama diyeceksiniz ki zararlı, ziyanlı da olsa moda uğruna yapılır. Bu ayrı bir konu. Doğal olanlarda kına ve benzeri bitkisel boyalarda bu sorun yoktur. Yani kınada özellikle yok. Ama diğer doğal olmayan kimyasal boyama türleri için işte hükmü söyledim. Tabaka oluşturmadığını zannediyorum. Oluşturuyorsa kullanılması caiz değil. Ama eğer tabaka oluşturuyorsa deri sağlığı açısından ortada bir sorun var o zaman. Ne gibi kabul edeyim bunu? Plastik bir eldiveni, o bulaşık yıkama eldivenini mesela evinize, elinize geçirin. Onu buradan sıkın. Bir gün elinizde dursa, iki gün hiç çıkarmadan elinizde dursa, elinizde deri hastalığı oluşabilir. Hava almıyor, derinizin e, solunumunu zorlaştırıyor gibi. Yani kafaya konduğunda da belli bir bölgede deri hastalığına neden olur zannediyorum. Ama bizi ilgilendiren saçın kendisi yıkanması gereken şey değildir. Çünkü gusülde ne demiştik? Ee, örgü yapıldığında saç böyle örüldüğünde örgünün çözülmesi şart değil. Çünkü başı yıkamaktır esas olan demiştik. Boyada da aynı kural geçerli.